Melih Alpan TV'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü yayınımızda sizlere önce kafama takılan iki tane konu var Galatasaray'la ilgili. Onunla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Sonra da bu 8 numara transferiyle ilgili yönetim ne yapıyor? Galatasaray'ın durumu ne? Ortaya atılan isimlerle ilgili bilgiler vermek istiyorum. Başlayalım. Şimdi iki tane kafama takılan bir soru işareti var. Son zamanlarda, yani geçen senenin başından bu yana bu Galatasaray taraftarı arasında etkileşim yapmak için yani o kadar enteresan şeyler yazılıyor, çiziliyor ki hayret etmemek elde değil. Mesela bir Parma maçı, hazırlık maçı oynandı. Bu hazırlık maçında Galatasaray 2-0 kaybetti. Antrenmanların devamıydı. Hazırlık maçı olmasıyla birlikte antrenmanların devamıydı. Hoca sakatlıklardan korumak için futbolcuları ve aynı zamanda performanslarını artırmak için, yormamak için, çünkü 3 Ağustos'ta biliyorsunuz Süper Kupa finali var. Ona göre bir program yapıyor ve o programı uyguluyor ama biz her şeyi ciddiye alıyoruz. Bir antrenman maçını, hazırlık maçını bile artık Galatasaray'ın aleyhinde etkileşim kullanmak için elimizden geldiğince kullanmaya çalışıyoruz. Yani bu Parma maçından sonra da hoca çok kötü, Ziyech rezalet, Zaha dökülüyor. Hemen bunları gönderin lafları. Sanki bakkaldan sakız almışsın, beğenmemişsin, nanelisiyle değiştirmeye çalışıyorsun gibi geliyor. Örnek Lecce maçından önce, pardon Lecce maçından sonra herkes çok iyiydi. Hepsi, bütün futbolcular kraldı. Hoca mükemmeldi. Yani bakıyorsunuz anonim hesaplar, troll hesaplar. Bir de yazılan her yazının altına dadanan tipler, abuk subuk Yazılan fikirleri karalamaya çalışan tipler. Yani yakışmıyor. Normalde 1,5 sezondur bizim orta sahamız yok. Yarım sezondur da sağ bekimiz yok. Sağ bekimiz geldi. Jelert biliyorsunuz. 8 numara içinde yoğun bir çalışma var. Rekorlar, 2 senedir rekorlar kırarak şampiyon olan bir takım var. Onun omurgası duruyor. Yani 10 tane şu an kadroda ilk 11'e koyabileceğiniz futbolcu duruyor. Ama bunların hepsi hemen unutuluyor. Galatasaray'dan daha fazla önemli olan şey etkileşim. Etkileşim alabilmek için de işte Galatasaray'ı karalamak, kötülemek, futbolcusuna, hocasına hakaret etmek yani moda diyelim artık. Yani bir Galatasaraylı olan bunları, Galatasaray'a gönül veren insanlar bunları yapmaz diye düşünüyorum. Bir de ikinci kafama takılan şey de suyun karşı tarafını son günlerde yine görüyoruz. Algı çalışmaları yapılıyor. Bir takım yalanlar atılıyor. Onlara sataşmadan sadece şunu demek istiyorum. Eğer bir yalanı yeterince uzun, yeterince gürültülü ve yeterince sık söylerseniz insanlar inanır. İnsanları bir yalana inandırmak için o yalanı sürekli tekrar etmeniz gerekiyor. Suyun karşı tarafında yaptığı, sıkça yaptığı sürekli bu. Lafı fazla uzatmadan arkadaşlar Galatasaray'ın transferlerine gelelim. Takımda iskelet kadroyu oluşturan futbolcuların bu sezon satılmasından ben yana değilim. Çünkü şöyle bir durum var. Elinde mevcut futbolcuları satarsan, bu futbolcuları elden çıkarırsan, yerine hemen dolduracağın bir yapın, daha doğrusu bir transfer planın yok. Yani bu transfer komitesinin geçen sene ya da ondan önceki sezonda olduğu gibi çok da profesyonel çalıştığını düşünmüyorum. Maalesef 21 yaşında 40 maçı olmayan bir futbolcu bile 1,5 ay bunları peşinde dolandırdı. Yani bu bizim gördüğümüz en somut örnekti. O yüzden fazla güvende Telakki etmiyorum ama işte kulübünde dinamikleri var. Transfer için uğraşıyorlar. Yani biri olmazsa diğeri mutlaka olacak. Bugün yeni isimler dolaşıyordu. Onlarla ilgili kısa kısa bilgiler vereyim. Öncelikle Morten Frendrup. Tam bir orta saha. Wendel tarzı oyuncu değil yalnız, karıştırmayalım. Torreira ile yan yana oynayınca valla iki tane tank <laughs> demek doğru olur. Defansın yükünü ortadan kaldırırlar. İkili yan yana oyunda Galatasaray'a seviye atlatır arkadaşlar. Serie A'nın önemli oyuncularından biri olması nedeniyle Galatasaray'a gelmesi zor gibi gözükse de Nelsson ve Jelert'in etkisini unutmamak lazım. Bir de Gabriel Sara ismini duyduk. Bu futbolcu geçen sezon Norwich City'de 13 gol 12 asistle sezonu tamamladı. Duran topları ve şutlarıyla ön plana çıkan bir futbolcu. Son 5 sezonda da 200 maçta forma giydi. Şimdi duran toplar konusunda konuşunca Galatasaray'da duran topları kullanan futbolcular da var da Gabriel Sara da önemli isimlerden biri. Bu iki Frendrup ve Gabriel Sara ismini duyduktan sonra, bu iki futbolcu profilini duyduktan sonra yönetimin net bir 8 profili olmadığı anlaşılıyor. 8 olsun, nefes nefes alsın yeter düşüncesindeler herhalde. Mesela Wendel ve Gabriel Sara skor katkısı yüksek ofansif 8. Frendrup Torreira tarzı skor katkısı az defansif 8. Yani Torreira elimizde olduğuna göre skor katkısı sağlayacak yüksek moddaki Gabriel Sara tercih nedeni olur ki gol katkısı çift haneli rakamlarda biliyorsunuz. Bir de benim transfer sezonu açılmadan Galatasaray'la ilgili transfer, orta saha transferiyle ilgili isimler ortaya atıldığında en çok üstünde durduğum futbolculardan biri Bayern Münih'te oynayan Goretzka'ydı biliyorsunuz. Yani her zaman için söylediğim şey Goretzka tabii ki tercih nedeni. Galatasaray'ın Goretzka ile bir görüşmesi olmuş. Bu görüşmeden sonra da Goretzka'nın Galatasaraylı yöneticilere, ya daha doğrusu transfer heyetine kendisini beklemesini istemiş. Biz de tabii geçen sezon, ondan önceki sezon biliyorsunuz futbolcu bekletmiştik. Şimdi de futbolcular bizi bekletiyor. İşte buna şaşırmıyor değilim. Koskoca Galatasaray Kulübü çünkü 119 yıllık çınar. Bunca isim içinde ise öncelikle tercih nedeni ama bu transfer olacaksa bize büyük ihtimal kiralık gelir. Ki o da çok katkı sağlayacağını düşünmüyorum. Ben çünkü kiralık futbolcuların Galatasaray'da oynamasından yana değilim. Çünkü aidiyet duygusu hissetmiyorlar biliyorsunuz. Yani futbolcunun tapusunun bizde olması lazım. Futbolcunun sahibi olacaksın. O da kendini Galatasaray Kulübü'nün bir bireyi olarak hissedecek, aileden biri olarak hissedecek. Görüyorsunuz Ziyech'in geçen sene son zamanlar yani Galatasaray'la imzalayacağı belli olduktan sonra performansını nasıl artırdığını, bu ortalıkta giden kiralıkların hiçbir fayda sağlamadığını geçen sezon görmüştük. Bir diğer transfer ismi İlkay Gündoğan arkadaşlar. İlkay Gündoğan'ın adı her atıldığında ben şiddetle karşı çıkmış ve İlkay'ın Galatasaray'a geleceğini hiç düşünemiyorum demiştim. Çünkü Barcelona'yla devam eden bir kontratı var ve Barcelona elden çıkarmayı düşünmüyordu ama son aldığımız duyum ve İspanya medyasında yazılanlara bakarsak finansal fair play'den dolayı Barcelona'nın İlkay'ı satmak istediği yolunda haberler yer alıyor. Eğer İlkay Galatasaray'a gelecekse bunun bir koşulu var. Büyük ihtimalle İlkay fedakarlık edecek, Galatasaraylılığını gösterecek. Barcelona kulübüne baskı yapacak. Eğer o Galatasaraylılığı da geçerliyse İlkay'ı sarı kırmızılı forma içinde görebiliriz. Bunca isimden sonra benim fikrimi soracak olursanız ısrarla Galatasaray'da oynamak istediğini dile getiren Marcus Wendel benim için orta sahada ideal Galatasaray futbolcusudur. Çünkü maçlarını seyrettim. Performansını gördüm. Koşarak hem defansa hem hücumda mücadelesini gördüm. Her ne kadar ikili mücadele, birebir mücadelelerde çok sert olmasa da, bir Melo gibi kudurtucu etkisi olmasa da orta sahada Torreira'nın yanında Galatasaray'a çok çok fayda sağlayacağına inanıyorum. Hırsı ve azmiyle driblingçi bu futbolcunun. Arkadaşlar yayınımı buraya kadar takip ettiyseniz bugünlük bu kadar.
Beğeni tuşuna basar, yorumlarda bulunur. İçerikleri paylaşırsanız sevinirim. Abone olmayanların abone olmasını diliyorum. Birlikte güçlüyüz. Sevgiyle kalın, Galatasaray'la kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.